Kaz Dağlarının Zeytin Ağaçlarını Okşadığı Kasaba Küçükkuyu. Can Gezikolikler adeta cennetten bir köşe gibi doğanın bütün güzelliklerini içinde barındıran, zeytin ağaçlarıyla bezeli, şelaleleri ve antik kentleriyle meşhur, dünyada temiz havanın en yoğun olduğu Küçükkuyu kasabamıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çanakkale ilimiz Ayvacık ilçemize bağlı Küçükkuyu beldemiz, insanların sevgiyle dolu olduğu, yüzlerinden gülücüklerin hiç eksik olmadığı minik bir sahil kasabasıdır. Şayet güzelliklerin her bir köşede dopdolu olduğu, insanların huzurdan adeta dört köşe olduğu, Kaz Dağları'nın zeytin ağaçlarını okşadığı muhteşem bir yolculuğa hazırsanız, bin bir canlıya Yüce Allah'ın izniyle can suyu olan Kaz Dağları, denize nazır görkemli bir güzellik Zeus Altarı, Küçükkuyu'da iştah açan mekan Zeytinyağı Müzesi, kuş cıvıltıları eşliğinde olağanüstü güzellik Mıhlı Çayı ve Mıhlı Şelalesi, Tuzla Çayı üzerindeki tarihi Behramkale Köprüsü ve Küçükkuyu'nun efsane simgesi Behramkale Assos Antik Kenti, ayrıca lezzet namı dört bir tarafa uzanmış Assos dondurması, yörenin efsane lezzet ve vazgeçilmezi peynir helvası, Çanakkale ile adeta özdeşleşen lezzet abidesi Tumbi köftesi ve adını tarifindeki mantardan alan Melki yemeğini hep birlikte keşfedeceğiz inşallah. Şayet kahvelerinizi aldıysanız hemen başlıyoruz. Küçükkuyu'nun kadim tarihi. Küçükkuyu M.Ö. 6. yüzyılda kurulmuş olup ilk kurulduğunda adı Gargaron'dur. Bu güzel coğrafya bir süre Lidya, Bergama ve Pers krallıkları hakimiyetinde kaldıktan sonra Bizans egemenliğine geçmiştir. Rum kültüründen izler taşıyan Gargaron Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla beraber uzun zaman Bizans hakimiyetinde kaldığı için mitolojide Afrodit'in Hermes'le arasındaki aşkın ilan edildiği ve Paris'in Helena'ya sevgisini ilan ettiği yer olarak bilinir. Böylesine güzellikleriyle bezenmiş küçük coğrafya çokça istilalara uğramıştır. Küçükkuyu çok uzun bir süre boyunca Rumlar tarafından yerleşim yeri olarak kullanılmıştır.
1924'te yaşanan mübadele sonrasında bu bölgedeki Rumlar Türk nüfusu ile yer değiştirmiştir. Böylece beldede Türkmen boyları çoğunluk haline gelerek Türk nüfusu giderek artmıştır. Küçükkuyu 1988'de Ayvacık ilçemize bağlı belde olmuştur. Binbir canlıya Yüce Allah'ın izniyle can suyu, Kaz Dağları. Ege'nin kuzey ucundaki Kaz Dağları adeta cennetvari güzelliğiyle tüm misafirlerini karşılamakta ve kendilerine huzur, dinginlik, güzellik hediye etmektedir. Kaz Dağları yalnızca Türkiye için değil, dünya için oldukça önemlidir. Kaz Dağları Alplerden sonra dünyada en önemli oksijen kaynağı olarak bilinmektedir Can Gezikolikler. Kaz Dağları zengin bitki örtüsüne sahip olmasına rağmen burayı esas önemli kılan unsur ormanlar değil, yosunlardır. 1001 tonda yeşili içinde barındıran Kaz Dağları 800'den fazla bitki çeşidine Yüce Allah'ın izniyle can vermektedir. Kaz Dağları bitki türleri zenginliği yönünden tıpkı Amazonlara benzemesinden dolayı çok önemlidir. Kaz Dağları'nda yetişen endemik bitkiler ile hiçbir yerde görülmemiş olan farklı türdeki bitki çeşitleri gezginlere unutulmaz deneyimler yaşatmakta ve görsel güzellikler sunmaktadır. Ayrıca Kaz Dağları'nda Homeros'un İlyada destanında geçen ve Bin Pınarlı İda olarak anılmasına sebep olan 30 farklı nehir bulunmaktadır Can Gezikolikler. Denize nazır Zeus Altarı. Zeus Altarı Küçükkuyu yöremizin önemli alanlarındandır. Küçükkuyu'ya geldiğiniz zaman Kaz Dağları yamaçlarına kurulu Zeus altarını görebilirsiniz Can Gezikolikler. Bu altar sözde tanrılara kurbanlar verilmesi için kurulmuştur. Zaten sözlükte altarın kelime anlamı sunak demektir. Sözde tanrı olan Zeus, Aka ve Troylar arasındaki savaşı buradan izlemiştir. Altarın içerisinde yer alan sarnıç Zeus mağarası olarak bilinmektedir. Burası ünlü tarihçi Homeros'un anlatısına göre sözde tanrı Zeus'un Hera'yı gördüğü anda aşık olduğu yer olarak bilinmektedir. Bu tepenin denize nazır bakışı ile tek kelimeyle harikulade bir manzarası bulunmaktadır. Bu tepede Küçükkuyu, Edremit Körfezi ve Midilli tam karşınızda eşsiz manzarasını size cömertçe ve büyük bir keyifle sergilemektedir Can Gezikolikler. Küçükkuyu'da iştah açan mekan Zeytinyağı Müzesi.
Bu müze yaşam iksiri, zeytinyağına dair her ne varsa sergilendiği derli toplu, şirin bir yer olarak ziyaretçilerine kapılarını açmaktadır Can Gezikolikler. Bu müzede aynı zamanda zeytin, zeytinyağı ve zeytinyağlı sabun satılmaktadır. Ayrıca bunların nasıl yapıldığını da görebileceğiniz alanlar mevcuttur. Buradan Küçükkuyu hatırası olarak kendinize ve sevdiklerinize çeşitli hediyeler alabilirsiniz. Buraya kadar gelmişken taze köy ekmeğiyle zeytinyağının enfes lezzetine de mutlaka bakmalısınız Can Gezikolikler. Bu eşsiz lezzet damağınızda unutulmaz bir tat kalmasını sağlıyor. Bu müze kapılarını Can Gezikoliklere ücretsiz açmaktadır. Kuş cıvıltıları eşliğinde olağanüstü güzellik, Mıhlı Çayı ve Mıhlı Şelalesi. Küçükkuyu'ya gitmişken Can Gezikolikler mutlaka ziyaret etmeniz gereken destinasyonlardan biri de Mıhlı Çayı'dır. Aynı zamanda Mıhlı Şelalesi'nin de bulunduğu mekan doğa ve fotoğraf tutkunları için tam bir cennettir. Özellikle şelaleye giden yolda karşınıza binbir çeşit güzellikler çıkacaktır. Öyle ki tertemiz doğa içerisinde temiz havanın ve kuş seslerinin arasında adeta büyüleneceksiniz. Mıhlı Çay'ın bölgede bulunması Yüce Allah'ın izniyle toprağa öyle bir fayda sağlamış ki gökyüzünü adeta yemyeşil ağaçlar süsler olmuştur. Ayrıca bu bölgede Rumlardan kalma bir değirmen yer almaktadır. Değirmenin birkaç kilometre sonrasında karşımıza buz gibi tertemiz suyuyla yüzülebilecek derinlikte mükemmel bir gölet ve bu gölete akan harika şelaleler nefesimizi kesecek güzellikteler. Burada bir de mesire alanı bulunmakta olup Can Gezikoliklere huzur ve güzellik dolu piknikler hediye etmektedir Can Gezikolikler. Tuzla Çayı üzerindeki tarihi Behramkale Köprüsü. Küçükkuyu beldemizdeki görülmesi gereken diğer bir destinasyon ise tam yapılış tarihi bilinmeyen fakat 14. yüzyılda inşa edildiği düşünülen Berhama Köprüsü'dür. Berhama Köprüsü Tuzla Çayı üzerinde yer almaktadır. Yöredeki eski taşlar ile yapılan köprü günümüzde artık kullanılmamaktadır. Ziyaretçilerin adeta kendisini cennette hissettiği sivri kemere sahip köprüyü mutlaka görmelisiniz Can Gezikolikler. Küçükkuyu'nun efsane simgesi Behramkale Assos Antik Kenti.
Doğa ve tarihi dokunun aynı zamanda dağların deniz ile adeta iç içe girdiği efsane antik kent Assos, tarihte Aristo'nun felsefe okulu olarak bilinmektedir. Ayrıca Assos, Midilli Adası'nı kapsayan antik kenti, Bohemlerin uğrak noktası iskelesi ile birlikte yüzyıllık taş evleriyle ve de dahası kadim ve köklü tarihiyle hiçbir zaman eskimeyecek muhteşem yapıtları ile adeta bir klasik olmuştur Cangezikolikler. Hatta ünlü Athena Tapınağı M.Ö. 6. yüzyılda Assos'ta yapılmıştır. Bu güzel yöreye adeta sızan ay ışığının yansımalarını yüzünüzde hissetmek için Assos'a mutlaka gelmelisiniz Cangezikolikler. Ayrıca Akropol'de güneşin doğuşunu ve Hakimtepe'den muhteşem deniz manzaralarını mutlaka izlemelisiniz. Dondurmanın enleri burada. Assos dondurması. Dondurmanın enleri arasında yer alan Assos dondurması Küçükkuyu'da mutlaka tatmanız gereken enfes lezzetler arasında gelmektedir. Öyle ki Cangezikolikler geleneksel hakiki dondurmanın damak çatlatan lezzetine tam da ana yurdunda Küçükkuyu'da şahit olmalısınız. Yörenin efsane lezzet vazgeçilmezi peynir helvası. Çanakkale'ye yolunuz düşerse peynir helvasını mutlaka denemelisiniz Cangezikolikler. Yapımı oldukça zahmetli olan bu helva yörenin en doğal ürünlerinden yapılmaktadır. Tuzsuz peynirden yapılan helvanın yapımı yoğun emek gerektirmektedir. Bununla birlikte servis edildiğinde ise lezzetiyle adeta damak çatlatmaktadır Cangezikolikler. Çanakkale ile özdeşleşen lezzet abidesi, tumbi köftesi. Çanakkale şehrimiz ile adeta özdeşleşmiş harika lezzet tumbi, ince bulgur ile hazırlanmış bir köfte çeşididir. Sebzelerin adeta harman olduğu bu lezzet özenle hazırlanmış domates sosu ile servis edilmektedir. Şimdiden afiyet olsun Cangezikolikler. Adını tarifindeki mantardan alan melki yemeği. Melki yemeği adını içerisinde kullanılan melki mantarından almıştır. Kavurma ve kızartma şeklinde sunumları yapılmaktadır. Çanakkale ile adeta özdeşleşen bu lezzet çok kısa sürede hazırlanabilmektedir. Ana yemeklerden olan melki yemeği protein açısından da oldukça zengindir Cangezikolikler. Küçükkuyu'ya ulaşım.
Küçükkuyu beldemizin bağlı bulunduğu Çanakkale il merkezine E87 karayolu üzerinden uzaklığı yaklaşık 90 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 1 saattir. Başkent Ankara'ya ise Anadolu Otoyolu ve O4 karayolu üzerinden mesafe yaklaşık 730 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 8 saattir. İstanbul'a ise mesafe O5 karayolu üzerinden yaklaşık 405 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 5 saattir. İzmir'e mesafe D550 ve E87 karayolu üzerinden yaklaşık 240 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 3 saattir. Can Gezikolikler. Küçükkuyu kasabamıza en yakın havalimanı Çanakkale Havalimanı'dır. Mesafe yaklaşık 90 kilometre, ortalama seyahat süresi ise 1 saat 15 dakikadır. Küçükkuyu beldemizde demiryolu ulaşımı ise mevcut değildir. Çanakkale'nin güzellik merkezi Küçükkuyu'ya yelken açın. Can Gezikolikler, Çanakkale ilimizin güzellik merkezi Küçükkuyu beldemizi Yüce Allah'ın izniyle hep birlikte keşfetmeye çalıştık. Şimdi yola koyulma zamanı. Küçükkuyu beldemiz sizleri bekler, yollarınızı gözler. Yolunuz ve bahtınız açık olsun. Rehberiniz her daim Doktor Murat Ak Seyahat olsun inşallah. Hoşça kalın.